Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber tekli voleybolda nasıl kasacağınızı göstereceğim. Şunu şu savaş kutumuzu açalım. Balina bekçisi geliyor. Burada bunları geç. Burada arkadaşlar bak bu taktik illa her zaman işe yarıyor değil. Ama genellikle işe yarıyor. Ama karşı takımda Mortis varsa çok hızlı olmalısınız. Ama bu map'te olmayacak büyük ihtimal. Bak yapıştırdım. Koştum ya. Koştum yapıştırdım ama bu map'te dediğim gibi olmaz. Çünkü bu map arkadaşlar çok fazla. Yani hızlı gidince bu top olur. Çünkü arkadaşlar bu map çok fazla şey map'i ya. Yakın direkt. Dur bakalım. Arkadaşlar bakın hani böyle bir turnuva gelmişti ya, böyle mega kutu veriyordu. İşte orada o map gelirse çok kolay Mortis kasabilirsiniz. Mortis 800'e bile kasabilirsiniz yani kolay, easy peasy. Yani bizim çocuk tuttu, helal olsun. Tabii arkadaşlar benim ekibim yok, o yüzden tekim. Üzücü. Benim niye ekibim yok? Rushladım ama olmadı. Arkadaşlar şimdi bu videonun asıl açmamın konusu şu. Brawl Stars yerine PUBG çekeyim mi? Nasıl karar vereceksiniz? Çekeyim mi çekmeyeyim mi yani? Bu sizin kararınız. Valla ben iki oyunda yalnız tek PUBG çekmeyeceğim. Arada sırada PUBG gelecek yani ben full şeyci değilim. PUBG oynamam. Merak etmeyin. Ama yani böyle arada sırada PUBG çekeyim mi? Çekmemi istiyorsanız sizden bu videoya 7 like bekliyorum. Çok fazla bir şey istemeyeceğim. Arkadaşlar 530 aboneyiz. Allah sizi, Allah çok teşekkür ederim. Ya oğlum bu voleybol map'i ne kadar leş ya. Ne kadar leş bir map. Ya hayır ya. Abi mal mısınız ya siz? Ortada da olsam belki bir nebze yapacağım da. Ortada da doğamıyoruz. Anasını satayım ya. Ortada abi bak ya. Burada Gale da kasabilirsiniz bu ara. Onu da söylemeyi unuttum. Burada Gale da çok iş yapıyor. Ha, ben de pazara gittim ya zaten. Ya hayır.
Bizim birinin atak yapması gerekken bizim mal. Atamadım ultiyi ya. Arkadaşlar. Ve bu ara ne bu ara? İşte arkadaşlar PUBG çekmemi istiyorsanız 5 like. Hayır ya, adamlardaki taktiğe bak be. Arkadaşlar PUBG çekmemi istiyorsanız dedim 5 like. Yok lan PUBG çok zor ama ya o şey. PUBG eğer çekmemi istiyorsanız sizden bu videoya 7 like. Çok net eminim 7 like. Siz zaten kralsınız, yaparsınız hemen. Birazcık voleybol yerine acaba Süper Stadyum mu oynasak ya? Arkadaşlar PUBG'yi çekeriz, kolay o. Şöyle ben şöyle Mortis'le rushladım. RZM izlemişim o sırada. <laughs> Evet. Güzel. Hazırlanın. Hazırlanın krallar. Bu gol sizin için de arkadaşlar. Kankalar sizin için de gol. Nasıl? İyi gol ha bu arada. İyi iyi. Ay var mı? Lan bu şey. Bu arada oynadığımız rakiplerin kupasına bakmıyoruz da yüksek kupalara karşı oynuyoruz bence. Hayır. Evet tamam, çok güzel. Atamadım ya. Ay. Çok kötü oldu ya bu benim için. Arkadaşlar şimdi ben şundan da bahsedeyim oyun oynarken. Arkadaşlar neden video atmıyorum? Şimdi birinci sebebi. Arkadaşlar çünkü benim kursum var. Ya. Arkadaşlar ben bir kursa yazıldım. Kurs 4 hafta sonra bitecek. Yani bir ay. Bir ay boyunca dişimizi sıkıyoruz. Yani çok az video gelecek. Mecbur. Yapacak bir şey yok. Ama kurs bitince size haftada 3 video. Gerçekten bak. 3 video gelecek.
Hayır. Ya sen. Ya! Evet arkadaşlar, işte dediğim gibi. Arkadaşlar en az 3 video. İşte en fazla 3 video. Bir tık da garip oldu ya şimdi 3 video. Zorlu ya. Arkadaşlar artık sizin isteklerinize göre Brawl Stars'ı da bırakabilirim. Sizin isteklerinize göre. Bırakabilirim derken yani video çekmem artık yani. Şu şekil çekmem. Çekerim ama şöyle çekerim. Şimdi arkadaşlar PUBG arada sırada atarım. PUBG'de çekerim ama Brawl Stars'ı da unutmam yani. Çünkü ben Brawl Stars'la YouTube'a başladım. Brawl Stars da bitecek benim yani YouTube. Aga be, yazık oldu biraz. Mesela arkadaşlar PUBG videolarında çok iyi vuruşlar ya da şey koyarım büyük ihtimal. Yaz. Abi bu sıkıntı bak. Oğlum ben sana diyorum bu sıkıntı. Can basıyor bu paso ya. Sen yedin naneyi. Ha, tam ultimize kastık. Çok güzel. Hocam çok güzel. Abi girecek misiniz adamlara? Tuttunuz tuttunuz. Helal. Vur Poco helal. Kralsın. Arkadaşlar. Ne arkadaşlar? Şu maçıma odaklandım bir tık. Hayır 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 hayır. Hayır ya, adamı vuramadım. Şoka girdim ya. Arkadaşlar yakında tatile gideceğiz. O yüzden arkadaşlar video atamayacağım büyük ihtimal. Şöyle bir sizi bir hafta videosuz bırakacağım. Ya. Ben noob'um.
Bir dakika bekle. Sen şu topu al. Sen caz yapmadan bir git. <laughs> Çok kolay. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu Allah ve abi yanlış oynadım ama top. Bastım ya. Aa, şimdi ya. Yallah lobi. Lobi. Ne lobisi lan? İşte arkadaşlar. Bu kadar basit. Zayıf oyuncular işte ya. Uy helal olsun. Hayır hayır. Ben kendi üzerime çektim. Bizim şeyi iksir bastı işte. Ne iksir ya? Enerji bastı. Mortis. Bak ben Mortis'im. Sen caz yapma şimdi ya. Ne? Bas abi ultiye bas. Vallahi <laughs> bak kafana vururum adam ol. Gel gel gel. Hayır yapamadım. Bu kadar basit. İşte arkadaşlar zayıf oyuncuları görüyorsunuz ya. Ne kadar zayıf oyuncular. Salak ben onu yiyecek miyim zannettin sen de? Bunlar da böyle böyle bir ümitle bana şey yapıyor. Tam dediğim anda yapması benim için çok rezil oldu. Şöyle şunu da ye. Gel bro, bro gel. Bro gel gel ya. Ben yanlış oynuyorum Mortis. Neyse ama ilk attığımız gol çok iyiydi. Videonun başından. Devam ke. Beni alacak helal. Bana ver, bana ver, bana ver. Bana ver. Aa, çal ya. Çalamadım neyse. Arkadaşlar son el olarak da bir Mortis oynayayım. Ne Mortis be? Dynamike oynayayım dedim de Mortis niye veriyorsun ya?
Atma lan. Bir şöyle bir iyi bir trick shot deneyeceğim. Abi öldür. Baba izle izle. Ya abi mal mısın ya? Ya abi niye önüme geçiyorsun? Sen de malsın zaten ya. Niye önüme geçiyorsun ya? Ya ne gerizekalı arkadaşlar lan bunlar. Al işte ya, yapamadım hareketi. Ben nasıl burada şimdi trick shot deneyeceğim ya? Ya arkadaşlar mal mal şey yapıyorsunuz ya. Oynamayı bilmiyorsan. Ne yapayım ben ya? Ya hayır ya. Baba nasıl dalga geçiyor? Nasıl ayı dalga geçiyor ya? Gölge sen de bize can bastığın için çok teşekkür. Geri zekalı. Mal bizimkisi ya. Hayır. Bizim adamı öldür öldür. Vur hacı vur vur. Ölsün birileri. Gol atacağım ben, gol gol. Trick shot daha doğrusu. Hı. Çekil bak çekil. Ya. Ben bir trick shot atacağım, trick shot. Uy sersemlettik değil mi? Mükemmel mükemmel. Hayır bana gelecek, bana gelecek. Heh. Gelmedi bana, çok güzel. Heh, tamam çok güzel, bana can bas. Abi şuna vur. Abi. Ya senin kafan. Mal. Al işte kaybettik. Bizim mallar yüzünden ya. Ya bir pro ben varım ya valla. Yemin ederim bir pro ben varım. Al. Al mal. Al mal. Geri zekalı. Neyse video bitti hadi. Bye.